Yeniden bulabilirsin.
Oğlum müzik de çok hızlı ya. Şimdi zamanı değil. Başka zaman dinleriz bunları. Şu kalsın ha. Ee, şimdi sayı söylemeye hazır mıyız? Ben alayım, en sonuna gelmiş amına koyayım. yirmi sekiz gelmiş. Tam bu el almıyorum. Bu el almıyorum. Bir dakika dur. Bu el izleyelim. Sonraki ele bakarız moruk. yirmi bir yedi. Bak yedi geldi. Hadi bakalım. yediye beş yüz x verse elli x amına koyayım. Bir de şimdi yedi gelmesi yok mu? Dabbe'den. Hatasız. Kıl olma. on yedi geldi amına koyayım. Evet sayılalım. Ee, on bir. Gördüm yazıyorum moruk. on bir, e, yirmi dokuz, e, yirmi bir, e, yedi, on iki, e, sıfır alalım. Hadi beyler hızlı. on bir aldık mı? Amına koyayım almışız. Oğlum hızlı olacaksınız lan, hızlı. iki demiş de yani hızlı olman lazım Melek. Kendimi Dur. Beni. Oo. on birde o yüz x var. on bir. sıfıra iki basmışım ya. Vallahi. <laughs> sıfıra iki basmışım, anasını sikeyim, iki basmışım sıfıra. Basmayacaksın biliyor musun? Kimse de sıfır dememiş amına koyayım. Ben bastım yani. Ona göre. Evet sayılalım hızlı. Hızlı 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 yedi demiş ama eskiden kalmam o yedi. on üç. Oğlum hadi ya. Amına koyayım size yayın geç mi düşüyor? Beni. O üçe verdi. üç var mı yok. Çarpan gelmedi ya, olsun. Ananı sikeyim be. Ananı sikeyim be. Olsun, sıkıntı yok. Azdı bahis zaten, evet. Melek üç demiş. üçü aldım. yirmi beş yirmi altı şöyle dağıtalım şuralara. on bir. Riyad. Ya Fırat bir tane yaz amına koyayım ya. Oğlum şu an rastgele basıyorum ben yani. Sizin hızlı olup demeniz lazım hemen. yedi sekiz demiş Seher'le Melek. Aldık mı almışız. Al ya alamamışız. Tek yedi almışım. Yazar yazar. Çabuk mu gidiyor ha? Beni. Hadi lan. yirmi dokuzda bak elli x var. Yarım gelmiş ama olsun. Ona bir var mı? Ananı sikeyim ya. iki üç var, bir yok ya.
Oğlum burada para gidecek gibi mi geliyor ama. Hadi bakalım bir nakış yapalım mı ya biz? Ha chat, nakış yapalım gibime geldi ama. Şöyle yirmi bire kadar alalım amına koyayım nakışla. üç hatta zirve de alalım, gel bir tık. Öyle böyle şöyle on iki. Şuraları kapatalım, on üç tam kapatamadık. iki bin dört yüz kaldık beyler. iki bin dört yüz T L. Hadi. Aldım aldım. Nakış yaptık ama bakalım on iki de var, tamam yirmi de var, güzel. İkisinden de var ama gelecek mi tabi. Hadi. Ananı sikeyim, verdiği paraya bak ya. En azı gelmiş ya. Bu ne abi ya? Yok lan, ban falan yemedin. Bir daha alalım ya. Kaç bastım kaç vardı şuraya bak. Aldım aldım yedi on üçü. yirmi beş alamadık. Nakış yapmadı. Ya, nakış yaptığımız için yirmi beş alamadık. on iki var. on yedi var. otuz bir yok. Oo yüz elli x lan. Güzel. Hadi. Ah bir gelse var ya. on yediye. on ikiye.
Hatasız kul olmaz hatamla.
Neyse. Neyse. Neyse.
Sev beni, dermansız
Dermansız. Dert olmaz.
dert olmaz dermana.
Çevresi al.
Sal beni, kaybettim kendimi.
Kaç çevresi? Ne çevresi lan? Kendimi. Hadi bakalım, hadi bakalım. Biraz fazla aldık bahis ama.
Ne olur bul beni, yoruldum, halim yok.
İki.
Sen gel de al beni feryada, gücüm yok, feryatsız
Ya da. Bu ne oğlum? En düşüğüne geliyor ya. Anasının amına koyayım böyle işin ya.
duy beni.
Bir de seviniyorum. kırk amına koyayım, kırka gelmiş ya.
Sevenlerin aşkına ne olur sev beni.
Al hepsi amına koyayım bakiyenin. Hadi lan. Hadi lan. Dur lan dur, düşeceğim. Hadi amına koyduğumun çocuğu hadi. dokuz bin sekiz yüz kırk bahis al. altı on bir güzel, ikisinden, ikisinden birisi gelsin var ya, anasını sikeriz, hadi bakalım. Hadi chat hadi.
Bu feryat, bu hasret öldürür.
Güzel. İki katını aldım, güzel. Güzel. Ee, bir de aynı hataya düşme.
Aşk beni uzaktan
<laughs> Yok, sayı söyleyelim beyler. beş yirmi üç. otuz altı demiş.
olsa da razıyım.
on dokuz demiş. Al. iki bin beş yüzlük.
Sev beni, razıyım.
Az verdi ya. Bir, son, bir önceki el az verdi ama yine de olsun.
Sev beni.
En azından parayı aldık ama. on var, on iki var, güzel. Aa, gerçi nakış yapmamışız, pardon. Evet dostlar, like atalım. dokuz like sonra da beğeni gelirse eğer kodumuz geliyor. on altı var mı? Ananı sikeyim. Var. Ama fazla vermedi ya. Böyle de az veriyor işte moruk. Bir el daha basayım mı? Bastım amına. on altı bin T L. Anasını sikeyim, on altı bin T L. Evet, pala gelmiş. Hoş geldin kardeş. Bir reklam falan bir şeyler amına koyayım hadi.
Yaşanmaz sevmemek elde mi?
Hadi bakayım. Sıfır ananı sikeyim. Keşke sıfır alsaydık ya.
Can demek,
Ulan neyse dur. dokuz var, on altı var, olsun.
sen demek, gel de gör.
İkisinden birisi gelirse anasını sikiyoruz.
Ben de mi?
Güzel. Keşke dokuz gelseydi ya.
Sözümde sitem var, kalpte mi,
Keşke dokuz gelseydi. O zaman daha güzel olacaktı. Bir el daha tekrarlayayım.
dilde mi, ezelden haber ver o gönlün elde mi?
Ama ee, on altı binlik değil. Şöyle. sekiz binlik bastım.
Feryada gücüm yok, feryatsız
sekiz binlik bastım. sıfır üç aldım. sıfır almadım ama.
dur beni.
Felek. Evet, hepsine basacağım. Anasını sikeyim. otuz altı bin T L var. Hepsine basıyorum. Anasını sikeyim. Hepsine bastım lan. Kur'an çarpsın bak. Bu el gelecek. O kadar eminim amına koyayım. Dur. Abi dedim rulet iyi demiş. Göreceğiz. Şimdi gelmezse yoracağım amına koyayım sen hadi. iki bin beş yüz lira kaldı oğlum. Dur bakayım, hadi bakalım hadi. on dört. otuz dörde keşke neye? Ananı sikeyim, otuz dörde üç yüz x verdi ya.
Hadi lan gelmezse yarra. Oo! Kaç lira? Fazla değil ama fazla değil ama fazla değil ama olsun olsun. Olsun heyecan, bunun heyecanı yeter lan amına koyayım, Kur'an çarpsın. Keşke var ya otuz dört ya. Neyse. Çok hızlı oldu ya. Çok hızlı oldu ya. Bu el almayacağım amına koyayım. Bu el almıyorum, yok. Mola. Bir gel mola amına koyayım. Evet, e, otuz binde girdik, kasamı şu an elli k amına koyayım. Bu ele basmadım. beş. Keşke bassaydım amına koyayım. sekiz binlik aldım. Ya yine desin tuttun. Ney? O ne lan? Ya yine desin tuttun. Anlamadım. on yedi var. dört geldi ya. Olsun. Görmedim, görmedim. Olsun. Oğlum güzel gidiyor bu arada eller ha.